Selamlar değerli dostlar. Elinizdeki fotoğrafı yani JPEG dosyasını nasıl PDF'e çevirebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Bu işlemi telefonunuz, tabletinizden veya bilgisayarınızdan herhangi bir program kullanmadan yapabilirsiniz. Burada şu anda tarayıcımızdayken sizlerle beraber arama kısmına buraya JPG to PDF yazacağız. Bu kısma tıkladığımızda da şu anda karşımıza gördüğünüz gibi bir sürü site çıkıyor. Burada çoğunun mantığı aynı. Sizler dilediğiniz siteyi kullanabilirsiniz. Ben burada I Love PDF'i kullanacağım. Burada siteye geldiğimizde ilk olarak burada elimizdeki fotoğrafımızı siteye yüklememiz gerekiyor. Burada Select JPG Images diyor. Bu kısma tıkladığımda bilgisayarımda yüklemek istediğim fotoğraf neredeyse onu seçeceğim. Burada benim örnek bir fotoğrafım yer alıyor. Bu fotoğrafa tıkladığımda da şu anda hemen zaten siteye hızlı bir şekilde burada yükledi. Burada sizler sayfaya nasıl sığdıracağınızı da dilerseniz ayarlayabilirsiniz. Ve sayfa formatını da buradan dilerseniz ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada nasıl fotoğrafı sayfaya sığdırmak isterseniz seçebilirsiniz. Burada şu anda aşağıda gördüğünüz gibi Convert to PDF kısmı yer alıyor. Bu kısma sizlerle beraber tıklayacağız. Şu anda elimizdeki dosyayı PDF dosyasına çevirdi, fotoğraf dosyasını. Download PDF diyeceğiz. Zaten burada kendi indiriyor. İndirme başlaması Download PDF diyebiliriz. Burada şu anda indirdi. Bunu bir açalım sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi şu anda demin elimde benim bir fotoğraf JPEG dosyası vardı. Şu anda bunu PDF'e çevirmiş olduk. Burada dediğim gibi sizler fotoğrafı nasıl sığdırmak istiyorsanız demek ki gösterdiğim yöntemle beraber burada seçebilirsiniz. Dilerseniz sayfanın yarısına veya tamamına yatay bir şekilde, dikey bir şekilde ayarlayabilirsiniz gösterdiğim yöntemle beraber. Burada bu şekilde artık PDF dosyamızı dilediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Dediğim gibi herhangi bir program kullanmadan bu kadar basit bir şekilde telefonumuz, tabletimizde ve bilgisayarımızdan bu işlemi yapabiliriz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.